Sure Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Bugün İnsan ve Kültür Zirvesi'ndeyiz. Siz de Japonya'dan ayağınızın tozuyla geldiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
E, konumuz insan, kültür, yapay zeka ve gelecek.
Evet.
Siz geleceği nasıl görüyorsunuz? İ K'yı nasıl dönüştürüyor yapay zeka?
Ya bugünkü oturumlar gerçekten çok ilham vericiydi öncelikle. Tabii hepimiz şunu konuştuk. Gerçekten değişim, son otuz yıldır gördüğümüz değişim sanki son birkaç yıldır e, böyle sıkıştırılmış şekilde oluyor gibi. Her şey dönüş, dönüşüyor. Yani işte bir pandemiden geçtik. Şimdi yapay zeka konuşuyoruz, uzaktan çalışma, hibrit çalışma modelleri vesaire derken hakikaten hızlandırılmış bir dönüşümden geçiyoruz. Tabii burada e, İ K'nın e, önemli bir rolü var. E, bu önemli rol hani değişime uyum sağlamanın ötesinde değişimi e, yönetme rolü. E, böyle görüyorum. Yani gerçekten İ K'nın e, değişimi yönetme noktasında büyük bir sorumluluğu olduğunu görüyorum. Değişimden etkilenmek dışında bir de değişimi yönetmeye e, dair.
Kesinlikle. Ee, ben de şimdi o konuya gelecektim. Ee, liderler değişimde, dönüşümde en önemli aktörler aslında. Geleceğin lider profili nasıl dönüştü, nasıl dönüşüyor, farklılaşıyor şu anda?
Yani aslında böyle tarihsel olarak baktığımızda hani liderlik gelişimi, işte organizasyonda liderin e, gelişimine yapılan yatırım hakikaten e, geçtiğimiz e, son birkaç yılda çok daha farklı bir seviyeye geldi. Daha önce çünkü lider tanımımız birazcık daha işi yaptıran, yönerge veren, e, ekiplerin daha verimli çalışmasını sağlayan bir yapı iken bugünkü organizasyonlarda işte yapay zekanın, uzaktan çalışmanın, gig ekonominin olduğu bir ortamda e, liderin rolü biraz daha anlam yaratan, e, işte veriyle karar veren değil, veriden destek alarak e, aslında anlamlı kararlar alabilen, e, insan odağıyla etki odağını dengeleyebilen, e, daha entelektüel olarak e, çok sorumluluk beklediğimiz e, bir noktaya geldi e, gibi e, söyleyebilirim.
Peki üst yönetime baktığımızda e, üst yönetim rollerini nasıl dönüştürüyor?
Yani üst yönetim açısından da tabii e, enteresan bir e, sürece giriyoruz. Çünkü işte bir taraftan e, organizasyonların yüzde yetmiş biri, yani üst yönetimin yüzde yetmiş biri e, liderlerinin kendileri de dahil e, geleceğe hazır olmadıklarını düşünüyorlar. Yani önümüzdeki süreci ve değişim yönetmeye tam olarak hazır olmadıklarını düşünüyorlar. Ama tabii e, üst yönetim açısından konu şöyle oluyor. E, herkes değişsin, e, Ben o kadar hızlı değişmesem de olur mu acaba gibi. E, dolayısıyla üst yönetimin aslında bu değişimi yönetmek, değişimin öncüsü olmak, e, bu noktada birazcık daha elini taşın altına sokmak, e, beklediği değişimi öncelikle kendisinden e, başlatmak gibi bir e, sorumluluğu olduğu düşünüyorum. Yani bu yapay zekayı e, kullanmaktan, yani çünkü konumuz aslında yapay zeka bizi nasıl etkiler değil, yapay zeka ile birlikte biz nasıl daha anlamlı iş modelleri üretebiliriz ve nasıl daha anlamlı şekilde şirketi e, bugün olduğu noktadan belki önümüzdeki on yirmi yıl içinde hala oyunda kalabilecek bir e, yerde tutabiliriz gibi düşünmeye başlamak. Üst yönetimin bence bu noktada proaktif olması, e, reaktif olmaması e, gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu direnci peki nasıl aşabilir organizasyonlar? Çünkü direnç çok önemli bir konu aslında değişim, dönüşümde.
Bu direnci nasıl aşabilir? Ee, öncelikle öğrenmeye açıklık galiba burada önemli. Çünkü şu anda tek bir doğru yok. Ee, ve aslında bilgiye erişmek herkes için e, eskisinden çok daha kolay. Ee, direnci nasıl kırabiliriz? Direnci aslında biraz daha e, deneme yanılma kültürünün olduğu organizasyonlar oluşturarak, içeride çok konuşuldu psikolojik güvenlik ortamı. Yani hata yaparsan başına bir şey gelmez. Deneyebiliriz. Yeni yöntemler deneyebiliriz. Eskisinden daha farklı davranabiliriz. Ve bunu yaptığımızda gerçekten bu organizasyonun bir cezası olmaz. Bu organizasyonda bir cezalandırma olmaz. Kültürüyle galiba. Çünkü aslında değişime direnme birazcık daha psikolojik güvenlik ortamının e, şirketlerde yerleşmemiş olmasından da kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
O zaman dönüşüm aslında öncelikle bir mindset değişimi olması gerekiyor ki dönüşümler, e, ve dönüşümler sağlıklı olsun, kalıcı olsun ve organizasyonlar da geleceğe çok sağlıklı bir şekilde ilerlesinler aslında.
Yani işte hep şey dönüşüm dönüşüm diyoruz. Biraz da artık bence e, fazlaca kullanılan bir e, terminoloji bu ama bence dönüşümün ajandaya değil davranışa girmesi gerekir. Yani işte ajandamızda dönüşüm var. Peki davranışta ne dönüşüyor? Daha önceki iş yapış biçimleri ve davranış biçimlerine baktığımızda bu sene ne değişti? E, çünkü o değişmeme alanı aslında biraz daha konfor alanı. O konfor alanından öğrenme alanına geçmek için de bence organizasyonların deneme yanılma kültürünü e, kendi organizasyonları içerisinde bir e, güvenli bir alan olarak sürekli teşvik etmeleri e, çok kritik. Üst yönetimden başlayarak.
Kesinlikle. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Benim sorularım bu kadardı.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun Sure Hanım.